Annem gibi yapıyorsun. Tü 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 tü. Seninle ciddi konuşacağım.
Dinliyorum.
Hmm, hmm. Bu daha iyi. Sen dün babama neden kızdın? O çok masum bir adam. Sen ona kızdığın için evde çok üzüldü.
Şimdi bütün evli çiftler tek tek buraya gelip Yüce Tanrı'ya içtenlikle dua etsin. Tanrı da onları hep bir arada tutsun.
Hadi Abhinav.
Abi?
Evet.
Hayır oğlum. Sana değil. Abhinav'a sesleniyordum. Aslında ben genelde Abhinav'a abi diyorum. Ya müziği nasıldı?
Eğer sözlerini hatırlıyorsan müziğini de hatırlıyorsundur. Lütfen söyler misin? Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.